Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin kaliteli ekiplerinden Rennes ile ligde beklentilerin bir hayli altında kalan Strasbourg karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rennes, deplasman ekibi Strasbourg'u ağırlıyor. Ev sahibi Rennes bu sezonda Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyor ve iyi bir oyun oynuyor. Deplasman ekibi Strasbourg ise ligde kalma mücadelesi veriyor ve pek güvenilir bir takım değil. Bu mücadelede ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle zorlansa da galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.